Evet sevgili arkadaşlar, Biyologun Kuş Evi'ne hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda geçmiş videolarda da anlattığımız bir şey yapacağız. Ne demiştik? Kuşları eşledik. Kuşları işte erkekleri tekledik, kızıştırdık, hazırladık. O arada salmadaki dişileri de hazırladık. Dişileri yanına atacağız. Biz kendilerinin eş seçmesini beklemiyoruz. Biz kendimiz eşleme yaptık. Biliyorsunuz kalın tüy, ince tüy, kuşları eşlerken nelere dikkat etmeliyiz ile alakalı bir videomuz var. Onun da kapak resmini aşağı bir yere koyarım. O videoyu izleyin. Biz kendimiz eşliyoruz. Yani bu dişi bu erkekle, bu erkek bu dişiyle diye bir eşleme metodu yapıyoruz. Uzun yıllardır bunu yapıyoruz. Dedik ki bir aylık neticede yuvayla ilgilenmeyen, yumurta yapmayan, özellikle bazı dişiler olabiliyor mesela. İlk başta eş tutmuyor ama zamanla eş tutabiliyor. O dişilerde biraz daha sabır gösteriyoruz. Bir aylık süreci de geçebiliyor. Çünkü öyle oldu, hatta bir takımım var geçmişte. 2-3 sene önceki bir takım. 2,5 ay bekledim onları. Çünkü o takımın eşleşmesini istiyordum. Altından efsane yavrular geldi. Painted, muazzam painted yavrular geldi. O yüzden bazen sabır etmek önemlidir ama bu tarz fabrikasyon biraz da büyük ölçekli üretim yapıyorsanız biraz daha farklı davranmanız gerekiyor. Şimdi eşiyle eş tutmamış dişileri alacağız. Bakın dişileri alacağız kafesten. Farklı erkeklerle eşlemeye başlayacağız arkadaşlar. Yani o erkekle olmadı. Tabii ki bu arada gözlemliyoruz. Yani eğer erkeğiyle öpüşüyorsa, yuvaya girip çıkıyorsa ama yumurta yoksa dokunmuyoruz. Ama bazı takımlar var hiç oralı değil. Gerçekten hiç oralı değil. Dişileri alıyoruz arkadaşlar yanlarından. Ona göre bir eşleme yapıyoruz. İsterseniz hangi kafeslerde bu tarz bir durum var onları tespit edelim. Onu taşıma kafesimize koyalım, o dişileri toplayalım. Sonra farklı erkeklerle eşleme metoduna geçelim. Ufaktan videonun devamına geçelim. Evet arkadaşlar, taşıma kafesimizi aldık. Bizim emektar baba yiğit. Şimdi ufaktan bir numaradan başlayalım. Şöyle bir koyalım şunu. Arkadaşlar bir numarada dişinin çok yuvaya girip çıktığıyla alakalı, çok yuvaya girip çıkmıyor. Herhangi bir yumurta oluşumu da ben görmüyorum. Dolayısıyla bu dişiyi yakalayacağım.
Yani bir numarada olması, gel kızım buradan. Normalde iki elimi sokarım ama şimdi bir kamera elimde olduğu için dişimizi yakaladık. Eyvah! Koparttı, koparttı, koparttı. Vallahi koparttı. Vallahi koparttı. Dişimiz bu. Bir dakika. Kaçma, kaçma, kaçma. Oo, bu çok agresif ya. Bir dakika. Of, dişimiz bu arkadaşlar. Dişimiz bu. Şöyle içine bırakalım. Evet. Bu bir. Burada yumurta var. Burada yumurta var. Burada var. Burada var. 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 Burada da olması lazım. Bakayım. Var. Burada da var herhalde. Var. Burada var. Burada bak, burada yumurta yok ama bakın dişi nereden çıkıyor görüyor musunuz? Bak dişi henüz yumurtlamamış ama bu takıma dokunmayacağız arkadaşlar. Şimdi bu takımın yavrularını önümüzdeki sene minyatür boyda yarıştıracağız. İnşallah. Bu takımda yok fakat bakın erkek burada. Dişi de burada arkadaşlar. Yumurtası yok ama yumurta gelecek. Ona da dokunmuyoruz. Yani tabii ki şimdi fark etmemiş olabilirsin ama ben sürekli gözlem halinde tutuyorum arkadaşlar kuşlarımı. Hani hangi takımın eş tuttuğunu, ya bunda yumurta olmayabilir ama bak dişinin kuyruğunu görüyorsunuz. Yani eli kulağında yumurta atacak. Burada var diye hatırlıyorum. Bakayım. Var. Bunda var. Var. Evet. Bunda var. Sende var mıydı? Bunda da var. Burada var. Burada var. Sende var mı? Sende var. Evet, sende var. Sende var. Sende var. Sende var. Sende var. Onu biliyorum. Sende var. Sende var mı? Bak erkek dışarıda. Dişimiz içeride. Çık bakayım. Aha, ilk yumurtayı yapmış mesela bakın. İlk yumurtayı yapmış. 28 Giresun. Giresunlu hemşerilerime <laughs> selam olsun. Mesela bir hafta 10 gün öncesine kadar bu dişinin yuvayla alakası yoktu. İlk yumurtayı yapmış. Maşallah diyelim. 29 numara sende var. Bunda kesin var. Bunda var. 32 numarada var mı? Var diye hatırlıyorum ama var. Arkadaşlar şu 38 ve 34.
Şöyle bir durum var bunlar için. Şöyle anlatayım. Bunlar kırmızı göz eşleşmeleri. Dolayısıyla bunları almayacağım. Bunların dişilerini takas edeceğim birbirleriyle. O yüzden bunları şu anlık dokunmuyorum. 35 numarada var. 36 sende var mı? Bunda vardı. 37'de var. 39 sende var mıydı? Var, evet. Bunda var. Bunda var. Mesela bakın. Bu dişimizde yok. İşte lesbik bir dişimiz var. Bu dişimizde yok ama yumurtlayacak. O yüzden bu dişimize dokunmuyoruz. Bir de bu kırmızı göz eşleme arkadaşlar. Kırmızı gözlere tabi onlar ayrı bir klasman grubuna girdiği için onlara dokunmuyoruz. 42'de var mı? Bakayım. Daha 42'de de var. Dokunmayalım. 45'te var mı? Dişisi yanında olmadığına göre var. Burada var mı? Var. Bunda zaten yavru var. Burada var mı? Burada da var. Burada var mı? Bunda da var diyor. Var, evet. Rahatsız etmeyelim. Sende var mı o kızım? Hoppa. Bu da yeni yumurtlamaya başladı. Daha ikinci yumurtayı yaptı. Rahatsız etmeyelim. Bakın bunun dişisi yuvaya girip çıkmaya başladı. Ve önceki videolarda anlattık. İlk başlarda çok bir atraksiyon yoktu bu Japones takımda ama bu Cebrail'den, Çorum'dan gelen, bu da Şanlıurfa'dan gelen bir Japones takımımız. İkisinin de pırpırlarını çok beğeniyorum. İkisi de opal, o yüzden ikisini beraber eşledim. 53 numarada yumurta var, onu biliyorum. Benim için <laughs> önemli. 54'te yumurta var. 55'te var. 56'da var. 57'de var mıydı? Onu hatırlayamadım. Var, evet. 8'de var. 59'da var. 60'ta var. 61'de Resul Hocam'a gidecek bu <laughs> yavruların hepsi. Resul Hocam şöyle bir göstereyim. Kaç tane yumurtası var? 3, 6, 8 tane yumurtası var. Son ikisi boş gibi duruyor ama dolabilir. Yeni yumurtladı çünkü. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane yumurta dolu. Ama bunlardan tabii 8 yavru almayacağız. Buradan sana 5 tane yavru gelecek hocam. Kaydırma yapacağız çünkü mecbur. 62 numarada var mıydı ya? Dişi yuvada. Dişi yuvada. 62 numarada var. Şu yumurta aşırı büyük. Bakmadım ona. Acaba çift embriyolu mu diye de bakmadım. Şöyle bırakayım. Bu takımın da seneye yavrularına bilezik takacağız. Kısmetse yarışmaya da sokacağız. Evet. Şu takımımız var.
Bu yumurtlayacak. Boş henüz. Sende var mı bir şey? Aha, bunda da varmış. Biz bunu gösterdik mi ya? Biz bunu göstermedik herhalde. Bunda da yavrusu çıkartmış bu zibidi. <laughs> Aferin. 65'te bakın yok. Evet, 65'in için 65'in dişisini yakalayalım. Gel bakayım. Kırmızı gözlü bir dişisi var. Gel buraya. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Kaçma. Ah, yakaladım. Evet. Evet. Şöyle bir kırmızı gözlü dişi. Fotoğraf aldım da az önce. Güneş de gelmeye başladı. Güneş önemli. Evet. Orayı bitirdik. 65 bitti. Şimdi 66'dan başlayalım. 66'da yumurta var, onu biliyorum. 67'de yumurta var, onu biliyorum. Burada yumurta yok. Burada yumurta yok. Herhangi bir eşleşme durumu da oo, çok kötü. Çok kötü, çok kötü, çok kötü ısırıyor. Ha, bu dişiler çok fena. Yani aslan gibi saldırıyorlar. İşte bir kırmızı göz daha. Kırmızı göz sayımız 2 oldu. Evet. Evet, gelelim. Tekrardan burayı aldık. Bu dişimizi yeni eşledik ama şöyle bir şey yapacağım. Şu dişimizi de alacağım. Bu dişimiz biraz ufak çünkü salmaya bir atayım. Ya ufak değil aslında. 5,5 aylık 6 aylık oldu da. Şöyle bir atayım bunu. Burada bir tane dişi vardı arkadaşlar. Şuranın dişisi yumurta sıkışması yaşadı. Bayağı sıkıntılı bir operasyon yaptık ona. Çok da artık üretimde kullanılacak gibi değil. Burada yumurta var. Burada yumurta var. Burada var. Burada kesim var. Kaç tane var hatta? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Biri boş. Şu boş. Şu ortadaki. Ama yeni yumurtlamış da olabilir. Sende var mı? Sende var. Sende var mı? Var. Sende var. Sende var. Dişileriniz içeride var. Var. Bunda da var. Bunda da var. Bunda da var. Bunda da var. Sende var mı? Sende de var. Sende de var. Sende de var. Evet. Kızım. Ya kızım seni alacağım.
Seni alacağım. Değiştireceğim maalesef. Tamam, sen erkeğin biraz tecrübesiz, seni biraz daha tecrübeli bir erkeğe atacağım. Çünkü sen daha önce yavru vermiş bir kuşsun. Büyük ihtimalle erkeğin sıkıntısını yaşıyorsun. Evet, şöyle göstereyim. Bir dakika düzelteyim. Oy, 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 oy. Şöyle bir siyah gözlü kremiyo dişi. Evet. Burada var. Bakayım. Burada var. Burada var. Burada var. Burada yok. Sen de gel. Hoppa, yakalayabilirsek inşallah. Buraya gel. Arkadaş aşağı inse yakalayacağım. Hah. Hah, yakaladım. Şöyle. Hareket etme. Hareket etme. Isırma kızım ya. Evet. Burada bir jumbo eşlememiz var. Dokunmuyoruz. Cennet papağanlarımız var. Sende var mı bir atraksiyon? Sende bir şey yok. Cennet papağanlarımızda var mı? Oo, cennet papağanlarımız 4 demiş. 4 tane yumurta var. Maşallah. Burada dolu. Bunlar son eşlediğimiz takımlar olmasına rağmen şu iki takım, şu erkekle şu erkek salmada dayak yemişlerdi. Bunları ayırmıştık. Karantinada hatırlayanlar bilir. Tüyden çıktılar, düzeldiler, yanlarına dişi attık, yumurtlattılar dişileri. Maşallah diyelim. Evet. Kaç tane dişimiz oldu? 6 tane dişimizi aldık. Hepsi bıcır bıcır, sapasağlam dişiler. Evet. Onları şöyle cennetlerin üzerine koyalım. Hazır olmayan cennetlerin üzerine. Evet, gelelim buraya. Bura bir yeni eşleme. Bunun da dişi tüyden dolayı tüyden kalktı arkadaşlar. Tüye girdi. Yumurtalarını çabuk fark ettik. Allah'tan bu dişi görüyorsunuz zaten kuyruğu. Bakayım. Dışkılara yani inceden büyütmeye başlar. Beli kırmış. Burada yumurta var. Burada yumurta yok ama dişi yuvaya girip çıkıyor. Japones takım arkadaşlar bunlar. Burada var mı? Burada var. Bakayım bir dakika, garanti olsun. O var, hem de yumurtadan çıkmış bile. Sende var mı? Var. Sende var mı? Var. Evet, sizde yok. Onu biliyorum. 105 numara. Belli zaten, yuvaya hiç oralı olmamış. Seni alacağım kızım.
Evet, şöyle bir oh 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 şöyle bir dişimiz. Oy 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 oy, çok ısırıyor bu ya. Arkadaş, yemin ediyorum deriyi geçti ya. Böyle bir şey yok. Bu benim dişiler çok fena. Sizde de bir atraksiyon yok. Sen gel. Şöyle tek kanat Japones. Bu erkekle eşlemiştim. Ama çok atraksiyon vermedi. O erkeğin dişisi rahatsızlandı çünkü. Evet, burada var mı? Burada var. Bunu biliyoruz. Burada var. Burada var. Burada da var. Burada var. Burada var. Burada var. Burada var. Burada var. Sizde var mı? Sizde de yok. Sen gel bakayım. Yoksa... Aa. Evet. O dişimiz de böyle bir dişi. Şöyle gösterelim. Genç bir dişi. Evet. Kaç dişimiz oldu burada? Maşallah renkleri de çok güzel. Bir hareketsiz kalırlarsa 3, 6, 9 tane dişimiz var. Evet. Sende var mı? Sende var büyük ihtimalle. Var. Evet. Burada da var. Burada da var. Burada var. Burada var. Burada var. Burada var mısın? Burada yok. Yoksan seni alırım hemşerim. Hiç affetme. Bu dişimiz geçen sene yavru vermiş bir dişi. İşte muhabbet kuşlarında ten uyumu dediğimiz olgu arkadaşlar bu. Yani bazen olmuyor. Yani kuşlar ne kadar kızışık da olsa eşini seçmeyebiliyor. O tarz durumlarda işte biz şeylerde kullanmıyoruz ama evet, şurada da var. Bunu da alalım. Bunu biliyordum zaten bayağıdır. Evet. Şöyle siyah gözlü bir dişi. Oy, elim var ya paramparça oldu. Paramparça. Evet, sizde var mı? Burada kuş yok. Akıcı mı? Tamam tamam, yat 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 yat. Sende var. Yok. Senin dişini aldık zaten biz. Evet. Sende var mı? Sende de yok. Sen gel. Çünkü mor dişi attım senin yanına. Yani bu erkek çok eş seçiyor ya. Çok eş seçiyor. Maalesef.
Evet. Gelelim buraya. Mesela burada da bir jumbo eşlemesi var ama dokunmuyoruz. Burada var. Evet, burada var mı? Burada var. Evet. Sizde var mı? 130 numara. Burada yok. Sen gel. Çok da güzel. Muazzam renklere sahip bir dişi arkadaşlar. Gerçekten muazzam renklere sahip bir dişi. Çok güzel. Yani özellikle o erkekle attım ben onu. Göğüs rengini görüyorsunuz erkeğin. Yani bu tarz yavrular versin diye. Ama maalesef vermedi. Evet, gelelim. Seni aldık. Burada var. Bu yumurta yapacak. Bu dişi yuvaya girip çıkıyor. Bu erkek biliyorsunuz. Bu erkeğin yavrularından Emre Baş'a hediye edecek. Evet. Evet, evet, evet. Sende var mı? 131 numara. Sende de yumurta var. Evet. Kuşlarımızı alalım. Şimdi ne yapacağız bu kuşları arkadaşlar? Önce uygulamamızı söyleyeyim. Önce salmayı atacağız. Atacağımız salma şu aşağıdaki salma olacak. Diğer kuşlardan ayrı olacak, karışmasın diye. Salmamızı atacağız. Yaklaşık bir 4-5 gün bekleyeceğiz. Ondan sonra erkeklerin yanına atacağız. Yani ama farklı eşlerle eşleme yapacağız. Evet. Şöyle. Böyle teker teker yakalamaktansa şöyle yapmak her zaman daha iyi. Evet. Evet, çıkın bakayım. Çıkın bakayım. Çık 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 çık. Evet, seni de alalım. Evet, kuşlarımız burada. Dişilerimizi bu şekilde buraya attık. Birazdan yemini de suyunu da veririz. Ondan sonra beklemeye alacağız dişilerimizi. Evet arkadaşlar. Dişileri ayırdık. Yaklaşık bir 5 gün sonra, 6 gün sonra farklı eşlerle olmak üzere. Erkekler de biraz tekte kalsın. Biraz farklı uygulamalar yapalım erkeklere, dişilere de. Ondan sonra kuşlarımızı tekrar eşleriz. Yaklaşık 12-13 tane dişimiz var bu şekilde. Gayet normal. Yani 132 takımdan öyle 12 tane 13 tane dişi erkeğini beğenmemiş olabilir. Bunların içinden yine en az 7-8 tanesini yumurtlatırız biz. Rahat bir şekilde. Evet. Şöyle yerimize geçelim. Manzaralı yerimize ışık da gelmiş. Evet sevgili arkadaşlar. Güzel ve sıcak bir Rize'den bütün Türk yurtlarına selam olsun. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.